Sevgili arkadaşlar, şimdiye kadar matematik derslerinde toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini öğrendik. Bu bölümde bu işlemlerden yararlanarak elde edilen yeni işlemler öğreneceğiz. İşlemi şöyle tanımlıyoruz. A boş olmayan bir küme olmak üzere A çarpı A'nın bir alt kümesinden A'ya tanımlanan her fonksiyona A'da bir ikili işlem ya da kısaca işlem denir. İşlemi tanımlarken üçgen, dörtgen ve benzerleri gibi semboller kullanılır. A çarpı A'dan A'ya üçgen işlemi verildiğinde her x, y eleman A çarpı A sıralı çifti bir tek Z eleman A'ya eşlenecektir. Bunu biçiminde gösterir. X işlem Y eşit Z diye okuruz. A eşit 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesi verilsin. X, Y eleman A için X üçgen işlem Y eşit X artı Y artı 3 işlemi verildiğinde A 0 işlem 1, B 1 işlem 2, C 3 işlem 5, D 3 işlem 3 ikililerinin sonuçlarını bulalım. X üçgen işlem Y eşit X artı Y artı 3 işleminde ikilinin birinci bileşeni ile ikinci bileşeni toplamına 3 ekleniyor biçimde tanımlanıyor. O halde 0 işlem 1, 0 artı 1 artı 3 eşit 4. 1 işlem 2, 1 artı 2 artı 3 eşit 6. 3 işlem 5 eşit 3 artı 5 artı 3 eşit 11. 3 işlem 3 eşit 3 artı 3 artı 3 eşit 9 bulunur. A eşit 0, 1, 2, 3 ve A çarpı A'nın bir alt kümesi beta eşit 0, 0, 1, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 2 olsun. Beta'dan A'ya tanımlanan üçgen işlemi XX şeklindeki ikilileri X'e, XY şeklindeki